Turnuvamızın erkekler kısmının sonuna geldik. Erkekler şimdi madalyalarını alacak. Sonra da görüşlerini alacağız.
Var mı sizin bir konuşmanız? Üçüncü olan takımımız Selman Farisi'nin B takımı. Madalyasını
Hocam şöyle yapalım mı? Bizden bir arkadaşla hocalarımızla beraber taksak daha şık olmaz mı?
Olur, olur, olur.
Hocalarımızla beraber sırayla birimiz hocalarımızla beraber takalım madalyayı.
Tamam.
Buyurun. Hocam beraber o zaman şey yapalım.
Evet kardeşim, tebrik ediyoruz.
Hemen arkaya, bir arkaya kay hemen. Bir arkaya geç. Evet, kupasını da takdim et.
Tebrik ederiz tekrardan.
Evet kardeşim, kupa elinde, hemen görüşlerini alayım.
Ee, zaten başlamadan önce demiştik iddialıyız diye. Ee, hak ettiğimizi aldık, ben öyle düşünüyorum.
Aynen öyle. İddianı da kanıtladın. Seni tebrik ediyorum.
Aynen öyle.
Bravo.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Evet, ikinci olan takımımız yine Selman Farisi'nin A takımı.
Evet kardeşim, sen de kupanı aldın. Senin de görüşlerini alalım.
Zaten e, birinci biz diyorduk. İkinci olduk. Şansımız böyleymiş. Yapacak bir şey yok.
Olsun, o da iyidir. Derece derecedir. Bravo, tebrik ediyorum sizi.
Sağ olun.
Evet, birinci olan takımımız Kartal Anadolu İmam Hatip Lisesi.
Evet, derece derece ama siz birinci oldunuz. Sizinki apayrı. Görüşlerinizi alayım.
Ee, abi zaten alırız demiştik, aldık. Biz alırız dedim mi alırız. Öyle yani.
Helal olsun. Helal olsun. Bravo. Tebrik ediyorum sizi.
Gel böyle.
Hocam okulunuz birinci oldu. Sizi tebrik ediyorum.
Ee, başarmak geleneğimiz diye bizim bir mottomuz var.
Neler düşünüyorsunuz?
Ee, şu anda da onu başardık. Mutluyuz. Ka- Bütün katılımcılara e, emeklerinden dolayı teşekkür ediyoruz. Sizlere de teşekkür ediyoruz e, katkılarından dolayı.
Biz teşekkür ederiz hocam. Tekrardan tebrik ediyoruz.
Sağ olun.
Bravo. Helal olsun.
Teşekkürler.